Dostlarım, birçoğunuz beni zaten önceki videolarımdan tanıyorsunuz. Ancak ister YouTube'a ister Google'a internet hızlandırma yazdığınız zaman yüz binlerce izlenip binlerce beğeni ve yorum alan bu güzel kardeşinizi bu videolarımı güvence olarak bırakabilirim. Yani bu yöntemde işe yarayacağına dair kesin bir bilgi sizler için. Aynı zamanda sizden ufak bir ricam var. Şu anki oyundaki spesifik pinglerinizi yorumlara yazın abi, not edin ve daha sonra bu ayarı yaptıktan sonraki pinglerinizi yazın. İnsanlar kıyaslayabilsin. Ya bak, bunda otuz düşmüş, bende elli ping düştü. Onda on beş düşmüş, bende yirmi düştü gibi kendi aramızda en azından bir tartışma formu şeklinde oluşturabiliriz yorumlarda. Hemen videoya geçiyorum. kırk beş, kırk dört o civarlarda normal pingimde geziyor. Şimdi ne yapıyorum? Oyunumdan çıkıyorum, tamam mı? Şu an otuz bir, otuz aldığım pinglerine bakar mısınız abi? Sadece tek bir şeyle dostlarım, sizler istediniz, çok fazla ısrar ettiniz. Superbox'larda gerçekten ciddi bir ping problemi var. Ben de Superbox kullanıcısıyım. Oturdum, araştırdım ve hiç kimsede olmayan bir metot buldum. Superbox'ta buzdolabı modelini kullanıyorum. Diğer modemde de işe yaradığını okudum. Ancak deneme fırsatım olmadı. Yorumlarda lütfen bunu da belirtin. Buzdolabı versiyonu için yüzde yüz çalışıyor ve çok ciddi yirmi otuz civarında Türkiye sunucularında, yabancı sunucularda elli altmış ping düşürebiliyorsunuz. Oturun izleyin çünkü hayatınızda hiç görmediğiniz bir şey. Şimdi dostlarım, ayar dosyama giriyorum ve burada aşağıda bize şöyle göstereyim. Band Tool Config diye bir klasör var. Bir metin belgesi. Bunu açıyorum. Burada router I P'yi girmenizi ister. Router I P nedir? Nasıl girerim? Hemen C M D yazıyorsunuz. I P config diyeceksiniz. Ve en altta çıkan default gateway yazılı şeyi yüz doksan iki ile başlayan bunu buraya yazacaksınız. Router, router user kısmınız admin olacak ve router password kısmında da mevcut Wi-Fi parolanızı. Benim kutumun arkasında gelen parolam buydu. Siz daha sonra değiştirmiş olabilirsiniz. bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz beşte herhangi bir şey yapmış olabilirsiniz. Oradaki password'u gireceksiniz. Eğer ki arayüzdeki password'u değiştirip başka bir şey yaptıysanız onu yazmanız gerekiyor. Bunu deneyebilmek için de bu gateway'e, yani modem arayüzünüze girdiğiniz zaman burada giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Giriş yapmayı başardığınız şeyleri burada görmüş olduğunuz tırnaklar içerisinde benim burada yazmış olduğum değerleri değiştirin. Giriş isminiz yüzde doksan dokuz admindir. Buradaki değerlerinizi değiştirdikten sonra dosyaya tıklayın, kaydettiğin ve burayı kapatın. Artık bu ayarlar bizim kullanımımıza açılacaktır. Ayarları kullandığımız zaman success diye, başarılı diye bir yazı alacağız C M D kodunda. Hemen ayarlara geçelim. Peki abi, bu görmüş olduğumuz C M D kodlarıyla biz ne yapacağız? Bu dosyayı indirdim Desparadoos abi, Desparadoos kardeş, birader, ne yapacağız bunları?
İlk yapacağınız şey burada Show Signal Strength, sinyal gücünü gösterdiği bir dosya var. Bunu çalıştırıyoruz. Evet, şu an geldi. Burada bizi dört tane değer karşılar. R S R P, R S R Q, R S S I ve sınır dediğimiz değerler. Eksili rakamlar ne kadar küçülürse o kadar büyürler. Bunu biz ilkokulda öğreniyoruz. Bakın, eksi ne kadar küçülürse değerimiz o kadar iyi oluyor. Yani bu şöyle düşünün. Daha kolay anlayabilmeniz için. Eksi ne kadar çoksa abi bu kadar güç kaybediyorsunuz demek, tamam mı? Eksi on ping. Böyle düşün. Pingin on fazla. Veya şöyle düşün. İnternet bağlantın on daha zayıf. yedi daha zayıf. Şu anda ben bin sekiz yüz frekansına bağlıyım. Hop, şöyle ortaya çekeyim tekrar. Şu anda ben bin sekiz yüz frekansına bağlıyım. bin sekiz yüz M H Z olarak görüyorum. L T E kısmına geliyorum ve kendimi iki bin yüze bağlıyorum. Bekliyorum. Burada success yazdığı zaman bağlandım demektir. Koduma geliyorum. Değerlerimdeki değişimi gözlemliyorum. R P'm eksi seksene çıktı. Çok kötü. Demek ki bu sunucu, yani bu frekans bana göre değil. Oturduğum lokasyona göre değil. R S R Q değerim eksi on ikiye çıkıyor. Daha kötü oldu. S I'm eksi elli beşlerde iyi değil. Sınır da ne kadar yüksekse o kadar iyi. Yani pozitif sayılar ne kadar artarsa o kadar iyi bildiğimiz gibi. Bunun yüksek olması lazım. Sınırda on üzeri değerler yakalıyorsanız mükemmel ötesidir. R Q'nuz eksi beş, eksi dört, eksi üç çok iyidir. R P'ye geldiğimiz zaman da eksi yetmişlerde, eksi altmışlarda öpün, başınıza koyun. R Q'nun ne düşük olması da çok ciddi oranda etkiliyor. Ben bir kere R Q'de eksi üçe denk geldim ve pingimin otuz arasında fark ettiğini gördüm abi. Bunlara bakarak deniyorsunuz. Şimdi ben iki bin yüze geldiğimde bu değerleri not ettim. Metin belgesi açın, bu kötü bir şey değildir. iki bin yüz L T E'de R S R P'm eksi seksen, hop, R S R Q'm eksi altı, bakayım değişecek mi? Şu an sabitledi eksi altıya kendini. Eksi dokuz, eksi yedi, eksi yedi. Bakıyorum sınır değerim de iki ile beş arasında gidip geliyor. Daha sonrasında alta geçerim. Kendimi iki bin altı yüze bağlarım, tamam mı? Bu ekliyorum. Success'te de bağlandım. Şu an geçici olarak sinyal bulamadı. Sinyal arıyor. Sinyalini yakaladı abi. Şimdi bakıyorum. Tekrar not belgemi açtım. iki bin altı yüze bağlayayım mı? iki bin altı yüz L T dedim. R S R P derim. Gene eksi seksen. R S R Q'm eksi on dörde çıkıyor. Bakın görüyor musunuz? Bu demek ki burası benim için çok kötü. Eksi on dört, eksi on üç görüyorum. Sınıra baktığımda alt tam sınır biraz daha iyi. Ama R S R Q diyorum o kadar kötü ki bunu kullanamam. O yüzden ne yapıyorum? Bunu da değiştiriyorum. Örneğin sekiz yüze bağlıyorum kendimi. Hemen alta sekiz yüz L T diye oluşturalım. Bakın bağlandı.
Sinyal arıyor. Sinyal alıyor. Sinyalini buldu. Bunu direkt hiç gerek yok. Eksi on üç, eksi seksen belki aldım. En kötü değerler. Aynı zamanda bunu G S M için de deneyebilirsiniz. G S M'de de modeminizi üç G'ye değiştiriyor diye biliyorum. İnternet hızınızı ciddi oranda düşürebilir. Ancak oyunlardaki pinginize belki etki edebilir. Çünkü günümüzde üç G neredeyse hiç kullanılmadığı için sunucular boş oluyor. Denemenizde fayda var. No service aldım. No service alırsanız korkmayın. Şöyle bir şey var abi. Her zaman bunu değiştirebiliyorsunuz. Bir tıkla başka bir yere bağlarsınız. İnternetiniz geçici sürelerle kopar. Ama bunu bir yerde bıraktığınız zaman bir daha kopma herhangi bir sorun yaşamazsınız. Şu an G S M al dedim. Ve H'de yani üç buçuk G'de üç G'de herhangi bir sunucu bulamadı bana uygun. Kapatıyorum onu. Tekrar açacağım. Ve L T E bin sekiz yüz benim için en ideal olanıydı. Tekrar ona geldim. Şu an success yazdı ya. O yüzden şey yapıyorum. Oyuna girip test edeceğim. Değerleri gördüğünüz zaman inanamayacaksınız abi. Mesela iki bin altı yüz benim için kötüydü ya. Ben normalde oraya bağlıymışım. Yani ben gereksiz yere yüksek ping alıyormuşum. Bu program sayesinde yeni değerini buldum ve pingim yirmi oranında değişti. Ki bu elliden otuza düştü. Bu çok ciddi bir fark. Yabancı sunuculardan hiç bahsetmiyorum. C S G O'da yüz otuzdan seksene indirdim. Yani bu video kesinlikle işinize yarayacak. Aynı zamanda şuna da değinmek istiyorum. Burada G S M ve U M T S diye farklı şeyler var. G S M bildiğimiz üç G teknolojisi ama U M T S dört G gibi çalışan ama ping değerleri nedense daha yüksek olan. Şu anda sekiz yüz elliye bağlanamadı. Herhangi bir şey bulamadı. iki bin yüz dedim. Hop. iki bin yüze bağlandı. Tamam. Burada da A S O dediğimiz bir oran var. Yine aynı mantıkta çalışır. Bunun ne kadar düşük o kadar iyi. U M T, bu görmüş olduğumuz U M T S bizim L T E'ye göre daha yavaş çalışıyor ve ping değerleri daha farklı. Ama şöyle de bir şey var. Burası bazen o kadar boş oluyor ki aldığınız ping değişebiliyor abi. Bunları tek tek deneyerek pinginizi düşürebilirsiniz. Ben denedim. L T E bin sekiz yüz yaptığım zaman benim pingim yirmi otuz civarında ciddi oranlarda değişti abi. Umarım sizin de işinize yarar. Bunu abi nasıl eski haline getireceğim derseniz de L T E al seçeneğine tıklarsanız internetiniz ilk haline dönüyor ve bunu mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda şuna da değinmek istiyorum. Burada G S M ve U M T S diye farklı şeyler var. G S M bildiğimiz üç G teknolojisi ama U M T S dört G gibi çalışan ama ping değerleri nedense daha yüksek olan. Şu anda sekiz yüz elliye bağlanamadı. Herhangi bir şey bulamadı. iki bin yüz dedim. Hop. iki bin yüze bağlandı. Tamam. Burada da A S O dediğimiz bir oran var. Yine aynı mantıkta çalışır. Bunun ne kadar düşük o kadar iyi. U M T, Bu görmüş olduğumuz U M T S bizim L T E'ye göre daha yavaş çalışıyor ve ping değerleri daha farklı. Ama şöyle de bir şey var. Burası bazen o kadar boş oluyor ki aldığınız ping değişebiliyor abi. Bunları tek tek deneyerek pinginizi düşürebilirsiniz. Ben denedim. L T E bin sekiz yüz yaptığım zaman benim pingim yirmi otuz civarında ciddi oranlarda değişti abi. Umarım sizin de işinize yarar. Bunu abi nasıl eski haline getireceğim derseniz de L T E al seçeneğine tıklarsanız internetiniz ilk haline dönüyor ve bunu mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen oyun videosundaki teste geçiyorum abi. Zula'da herhangi bir sunucuya giriyorum şimdi. Dolu olan evet, on beş kişilik hemen bir sunucu buldum. Server İstanbul'da olduğu için kıyaslaması daha net oluyor abi. otuz ping, kırk ping, on yirmi gibi değerler oynuyor. Bu yabancı sunucularda daha ciddi oranlarda fark ediyor tabii ki. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyunuma girdim. Tab'a basıyorum. Ping değerim kırk bir abi. kırk bir, kırk gördüğünüz gibi. kırkın altına düşmüyor. Şu an sağda solda gezeyim, ateş edeyim. kırk ikiye çıkıyor. kırk civarında geziyor gördüğünüz gibi. Normalde de zaten benim oynadığım ping değerim kırk beşti. Bakın şu an tam kırk beş değerini gördünüz. Normalde aldığım ping değeri benim kırk beş ve elli arasında. kırk beş, kırk dört o civarlarda normal pingimde geziyor. Şimdi ne yapıyorum? Oyunumdan çıkıyorum, tamam mı? Çık. Ben bendeki en iyi değerim bin sekiz yüz olduğunu bulmuştum ya abi.
Görüşürüz.
Şimdi kendimi bin sekiz yüze bağlıyorum, tamam mı? Success dedi, bin sekiz yüze bağladı. Oyuna tekrar giriyorum. Geldim. Oyundaki yine aynı sunucuya bağlanıyorum. Hatta mümkünse aynı odayı <laughs> bulacağım tekrardan. Aynı odam dolmuş sanırsam. Neyse altındaki. Ah tamam. Ya aynı sunucuya aynı odaya yine girmeyi başardım sanırsam. Çok güzel oldu bu. Şimdi direkt pingi doğrudan kıyaslama şansımız olacak. Çünkü bir dakika bile olmadı. Pingin nasıl değiştiğini göreceksiniz abi. Şahit olacaksınız. Aynı oyunu, aynı sunucu, aynı oda. Şimdi oyunuma girdim abi. Normal ortalık bir yere gidiyorum. Taba basıyorum. Ping değerim otuz bir. Görüyor musunuz? Az önce kırk beşlerde geziyordu. Şu an otuz bir, otuz. Aldığım ping değerine bakar mısınız abi? Sadece tek bir şeyle on beş ping düşürebildim. Bunu da bir kanıt olarak sizlere bırakıyorum ki kıyaslayabilirsiniz. Abi gördüğünüz gibi sadece bir tıklamayla pingimi on beş on altı civarında değiştirdim ki daha önceden daha yüksek alıyordum. Hepinizin işine yarayacağına inanıyorum. Superbox kullanıcıları için mükemmel bir yöntem. Video buraya kadar dostlarım, bu ayarları gerçekten hiçbir yerde bulamazsınız. Çünkü benim gibi sizler için içerik üreten neredeyse hiç kimse yok. O yüzden like atmayı, abone olmayı, bir de yorum yapmayı bana çok görmezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Sizlerin talepleri halinde bu tarz işinize yarayacak videolar her zaman gelmeye devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Bol desponslu günler diliyorum.